Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Lancia Y fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet 2013 model dizel manuel vites 209 binde bir aracımız var. Aracımız 95 beygir, dolayısıyla çok az yakıyor. Fiyatı 435 bin lira. İstanbul Kartal Atalar Mahallesi'nde bulunan bir araç. Araç arka çaprazdan bu şekilde gözüküyor. Yandan bu şekilde gözüküyor. 4 kapı fakat tek kapı gibi gözüküyor. Aracın kapı açma yeri üst tarafta gördüğünüz gibi. Teknik özelliklerine göz attığımız zaman şehir içi 4.7 litre, şehirler arası 3.2 litre ile neredeyse hiç yakmıyor diyebiliriz. <clears throat> Aracımızın 0-100'ü 11.4 saniye, maksimum sürati 183 km saat gördüğünüz gibi. Dolayısıyla az yakmasından dolayı araç çok rahat alınır, satılır. Dizel 4 silindir bir araç. Aracın yakıt depo hacmi 40 litre. Aracın net ağırlığı 1050 kilogram, bagaj kapasitesi 245 litre. Diğer bir aracımıza göz attığımız zaman aracımız 2009 model benzinli manuel vites 137 bin kilometrede. Aracımızın fiyatı 355 bin lira. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.